Dışarı mı çıkmak istiyorsun? İzin vermiyorum. Herkes şikayet ediyor senden. Herkes şikayet ediyor. Havlıyorsun. İnsanları korkutuyorsun. Sonra bize kızıyorlar. Dışarı çıkmak yasak. Burada kalacaksın. Tamam mı? Şimdi sabah kedi oldukça zor nefes alıyordu. Ben öldü diye düşündüm ama ölmemiş. Burayı da köpeklerim kullanıyor normalde bu alanı. Burası serin oluyor. Şimdi kediyi de burada tuttuğum için köpekler sabahtan beri buraya girmek istiyor. Ve o yüzden kapıyı kapatıyorum. Onları kontrol etmek benim için zor oluyor. Sonra tekrar baktığımda nefes almıyordu. Ama ben ne olur ne olmaz diye bir müddet daha bekledim. İşte böyle bahçeli evde yaşamak çok güzel ama böyle tarafları da var. Şuraya iki tane perforce masa atıp, sandalye atıp, şuraya bir tane hamak atıp, aman bana ne dünyanın dertlerinden demek yerine işte böyle şeylerle uğraştığınızda, yani bir canlıya sahip çıkayım, bir canlının karnını doyurayım dediğinizde böyle şeyleri de yaşayabiliyorsunuz. Bunlar artık onun getirisi, doğal sonucu. İşte en zor olanları da böyle laf anlamıyorlar. Buraya geçmek istiyorlar. Güvenliklerini tehlikeye sokuyorlar. Mesela şöyle bir taşı getirdim. Şimdi buraya girdi mesela. Köpek olsa burada ona saldıracak. Direkt buradan uzaklaştırmam lazım, korkutmam lazım ki buraya tekrar gelmesin. Yani bir alanı başka canlılarla paylaşıyorsak beraberinde de mutlaka bir iş yükü, sorumluluk ve sorunlar da kendiliğinden geliyor. Şimdi köpekleri eğitiyoruz. Köpekleri eğitmek kolay bir nebze. Ama kedileri eğitmek çok zor. Çünkü doğaları gereği böyleler, baskın bir karakterleri var. İşte böyle durdu burada, miyavlıyor. Şimdi su atıyorum buraya geçmemesi için. Buradan korkması için. Ama 2 saniye sonra bakıyor yüzüm yumuşadı. Sonra tekrar aynı şeyi yapıyor. İşte böyle eğitilmiyorlar maalesef. Bak şimdi korkudan. Heh, köpeklerim de sinirleniyor. Çık.
Sinirlendi mi? Hayır. Buraya gelmek yasak. İşte böyle bir kedi eğitimi. Şimdi kedi öldü maalesef. Şuraya mama bırakmıştım. Mamadan birazcık yemiş sanırım. Çantanın içinde çok fazla vakit geçirdi. Bu da bayağı bir kirlenmiş. Veterinerde eklemişler onu. Bayağı da ağır kokuyor. Şimdi burayı da temizlemek lazım. İşte yatağı dışarı çıkarıp çarşafları yıkayıp. Yine de emin olamıyorum ya ölmemişse diye. Çünkü bu hastalıkta akciğer problemli olduğu için oksijen verilmesi gerekiyor. Yani veterinere gittiğimde kafesinin içindeydi. Hani böyle bir şeye lazım olsa söylerdi diye düşünüyorum. Ya korkuyorum şimdi ya ölmediyse ya yaşıyorsa diye. Bugün pazar, veteriner yok. Yani sokak hayvanı. Veterineri şimdi buraya çağıracağım. Ücret isteyecek. Yani hep böyle zor şeyler. Sanırım şu anda nefes almıyor. İyice dinledim. Evet. Şu anda çok sertleşmiş. Ölüm katılığı başlamış. Buraya sığındı. Hayvanlar öleceğini anladıklarında kendilerini dar bir alana saklarlarmış. Sanırım doğru. Şimdi açtığım çukura gömeceğim. Çünkü ölmüş. Üzerinde hala pireler geziyor. Ense damlası yapmıştım. Ama ense damlasının özelliği yani pireler bir anda yok olmuyor, dökülmüyor. Kanını ısırınca ancak o zehri alıyor ve o şekilde ölüyor. Yani etkin bir tedavi olmuyor. Zaten yaşadığımız çevrede kanatlı hayvan çok olduğu için arkası kesilmiyor. Her yerde pire olabiliyor. Yazında kene oluyor. İşte böyle hüzünlü bir gün. Bahçeli evde yaşamak böyle bir şey. Sorumluluk almak böyle bir şey. Aman bana ne deyip görmezden gelmek kolay. İşte biz onu yapamadığımız için sık sık böyle şeyleri yaşıyoruz.
Şimdi elim varmıyor. Yani bebekken burada büyüdü. Yani düşünüyorum keşke aşılarını yaptırabilseydim. Belki de akciğerde bir hastalık vardı. O yüzden böyle oldu. Çünkü gözleri niye kapandı hayvanın? Yani tamam, yani yüksekten düşme ya da araba çarpması diyelim. Gözüne ne oldu? Gözü kapalı, gözünden iltihap akıyor. Yani o kadar zor bir durumdan sonra buraya nasıl geldi? Bunlar gerçekten tuhaf. Yani daha önce de su kanalının içinde böyle bir kedi ölüsü buldum. Onun da ağzı, ayakları çamur içindeydi. Buraya 1 kilometre ileride orman var. Orada bataklık bir yer var. Sanırım orada öldü. Orada öldüyse niye getirip burada su kanalının içine attılar? İlginç yani. Çünkü su kanalının içinde ölmüş olsaydı böyle yüzünde, ayaklarında çamur olmazdı. Ya birileri getirip bu hayvanları buraya atıyor. Yani bilemiyorum. Çok üzgünüm ve çok da kafam karışık açıkçası. Yeterince katılaşmış yani artık onu gömeceğim ama şimdi bir de hayvanları ayarlamam lazım. Ölüsü bile olsa sinirlenip saldırabilirler. Onları da sakinleştirdikten sonra artık defnedeceğim. Çünkü çok özel bir şey. Yani beden kutsal bence. O bedenlerin yeri çöp değil. Toprakla bütünleşmeli. Hem temizlik için hem de o bedene layık olduğu değeri vermek açısından benim için zor olacak ama bebekliğini bildiğim, annesini bildiğim, büyüttüğüm bir canlıyı defnetmek, ama bu da hayatın bir gerçeği.